Hazırsak ilk konumuz pulpa ve periapikal biyolojisinin ilk sorusuyla başlayalım arkadaşlar. Stomedium intrauterin hayatın kaçıncı haftasında oluşur demişiz. Önce çok kısa bir bilgimiz vardı, onu hatırlayalım. Bu konuyla ilgili çok fazla sayısal şey bilmemize gerek yok. Sadece bu ikisine birazcık aşina olsak yeterli. Stomedium 3. haftada oluşur. Primer dental lamina 5-6. haftalarda oluşur. Sorumuz bize stomedium'u sormuştu. O zaman cevabımız 3. hafta olacaktır. En olası tanıyı soruyor. Devam ediyorum. Şiddetli ağrı şikayeti ile. Evet, çok önemli. Şiddetli ağrı şikayeti. Demek ki bu bir rutin muayene değil. Hasta bize şikayetle gelmiş. Ağrının sıcak içeceklerden sonra artmakta olduğu çok önemli bir ipucu. Soruyu neredeyse çözdürdü bile. Yıldızı attım. Gece boyunca da kesilmeden devam ediyor. Yine çok önemli. Radyografik muayenede periapikal dokularda sağlıklı olarak gözleniyor. Tamam, hangi tanı en olası? Tamam, tek tek bakalım. Arkadaşlar, reversible pulpitis nasıldı? Burada kısa süreli keskin ağrı vardı. Uyaran kalktığı zaman, mesela soğuk kalktığı zaman ağrı da hemen geçiyordu. Bu gitti. Kronik irreversible pulpitis'te de zaten kronik bir durum. Hasta böyle bize ağrıyla falan gelmez. Total nekroz, yine nekroz dişlerde arkadaşlar ağrı olmuyordu. Hiperplastik pulpitis arkadaşlar, bu da bambaşka bir konu zaten. Bu pulpa polibidir. Burada geniş kaviteler oluyordu. Biz bunu klinik muayeneyle zaten görüyorduk ve hastanın ağrısı falan olmuyordu. Bunun hiç alakası yok. Cevabımız B olacak. Akut irreversible pulpitis olacak. Hatta ben biraz daha detaya gireceğim. Burada ne demiş? Sıcak içeceklerden sonra artmakta olduğunu söylemiş. Bu bana bir şeyler anlatıyor aslında. Yani akut irreversible pulpitis'in geç evresi olduğunu, pulpitis purulenta olduğunu anlatıyor. Arkadaşlar burada soğuk artık dişe iyi gelmeye başlıyor. Sıcaksa iyice ağrıyı arttırıyor. Bu geç evresini bize anlatır. Cevap B olacaktı. Yine olası tanıyı sormuşuz. 13 yaşında sistemik olarak sağlıklı bir çocuk hasta. Hastamız çok genç, çocuk hasta. Evet. Rutin klinik muayene, demek ki bir ağrı şikayeti falan yok. 46 numaralı dişte çürükle ekspoz geniş bir kavitede kırmızımsı doku büyümesi soruyu bana çözdürdü. Olası tanı nedir? Pulpa hiperemisinin hiç alakası yok. Burada bir hassasiyet durumu var zaten, biliyorsunuz arkadaşlar. Uyaranla bunun hiç konuyla alakası yok. Gangren zaten nekroza enfekte olmuş nekrozdu. Bunun hiçbir konuyla alakası yok. Burada ağrı falan da yok. Pulpa polibi, evet cevap. Pulpa dejenerasyonu, hayır. Pulpa dejenerasyonunun konuyla hiçbir alakası yok. Böyle doku büyümesi falan olmuyor. Pulpa granülom diye bir şey yok arkadaşlar ama bu aklınızı çeldirmesin. Aslında bu apikal granülom. Bunun da konuyla hiçbir alakası yok. Burada bize söylenen çok net kırmızımsı doku büyümesini kavitede görülebilen soruyor. Cevap pulpa polibi. Peki pulpa polibinin oluşması için bizim bazı şartlarımızın olması gerekiyor. Onları da bir hatırlayalım. Genç pulpa, evet. Geniş kavite olacaktı çürükle expose. Evet, bu sorumuzda da böyle. Uzun süreli hafif irritasyon olursa bizim pulpa polibimiz olabiliyordu. Doğru cevap C'ydi. Yukarıdaki hastalıkların hangisinde radyografide periapikal radyolüsensi görülür? Haydi bakalım. Akut apikal apse. Arkadaşlar burada iritanların çıkışı o kadar hızlı oluyor ki zaten akut olduğu için bu olay çok hızlı geliştiği için kemik yıkımı, radyolüsensi biz görmüyoruz henüz. Bizim o kadar çok zamanımız yok. Burada akut gelişiyor. Kronik olsaydı ama kronik apikal apsede görürdük. Çünkü orada daha uzun zaman içerisinde oluyor olay. O yüzden bu gitti. Radiküler kist evet, hatta bu radyolüsensimizin çevresi de iyi sınırlıydı. Hatta bazen radyopak iyi sınırlıydı. Akut apikal periodontitis yine aynı akut olma olayından dolayı burada da yine bir kemik yıkımı, lezyon görmüyoruz. Gitti. Süpüratif apikal periodontitis. Arkadaşlar bunu görünce hemen apikal periodontitis sanmayalım. Bu aslında kronik apikal apsedir. O yüzden de aslında böyledir. Radyolüsensiyi görürüz. Phoenix apsesi evet burada da görürüz. Hatta bununla ilgili en önemli nokta neydi? Bu asemptomatik apikal apsenin ya da asemptomatik apikal periodontisin tekrar alevlenmesiyle biz bunu akut apikal apseymiş gibi görüyorduk hatta. Ama akut apikal apseden farkı neydi? Burada biz bir de kök ucunda lezyon görüyorsak demek ki bu kronik olan bir olayın tekrardan alevlenmesiydi diyorduk. Burada bize bir lezyon eşlik ediyordu. O zaman cevabımız ne oldu? 2, 4 ve 5 oldu. Evet, çok uzun bir soru. Fobilerinizin üstüne gidelim birlikte arkadaşlar. O yüzden sınavda da karşılaşınca hiç korkmayın. Bu lezyonun en olası nedeni. Demek ki burada bir lezyon var. En olası nedeni arıyoruz. Tamam. Bakmaya başlayalım. 27 yaşında bir kadın hastanın 12 numaralı dişi. Tamam. Diş eti sulkusundan drenaj. Periodontal dokuları da ilgilendirmeye başlamış demek ki bu durum. Klinik muayenede 12 numaralı dişin palatinal yüzünde 12 milimetrelik bir sondalama defekti tespit edilmiş. Palatinal yüz önemli olabilir. Sondalama defekti. Buradaki 12 milimetre de çok fazla bir miktar. Diğer yüzlerde de sondalama derinlikleri 3 mm olarak ölçülmüştü. Buralar normal. Demek ki sadece palatinalimde sıkıntı var benim. Buradan bunu anladım. Hastanın diğer dişlerinde de sondalama derinliği 3 mm veya daha az olarak ölçülmüş. Demek ki genel olarak hastanın periodontal durumu iyi. Periodontal sağlığı iyi. Buradan da bunu çıkarttım. Yoluma devam ettim. Pulpa testi yapıldığında 12 numaralı dişin karbondioksit karına cevap verdiği görülmüş. O zaman bir şey daha anladım ki dişim vital. Devam ediyorum. Radyografik muayenede ilgili dişte mezial lateral kök yüzeyi boyunca crest'ten apex'e uzanan yaygın radyolüsent alan görülmüştür. Bu lezyonun en olası nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şurada da yine bir kök yüzeyi boyunca bir yaygın radyolüsensi muhtemelen zaten şuradaki durumun yansıması olmuş oluyor. Lezyonun en olası nedenini arıyoruz. Pulpa gangreni, hayır arkadaşlar, sadece pulpa gangreni olsaydı bu kadar bir cep olmazdı tek bir alanda. Ayrıca da diş vital. Gitti. Periodontitis hayır. Hastanın genel olarak ağız periodontal sağlığı iyi. Vertikal kök kırığında daha farklı şikayetler oluyordu.
Osteojenik sarkomun zaten hiçbir alakası yok. Böyle bir tablo görmeyiz. Daha farklı yıkımlar görürüz orada. Palatogingival oluk arkadaşlar bu sorunun cevabı. Aslında şurada 12 numaralı diş derken de şunu söylemek istemiş. Bu palatogingival oluk en çok maksiller lateral dişlerde görülüyordu zaten. Bu bilgiyi de buradan aslında çıkarmış olduk. Doğru cevap palatogingival olukla yolumuza devam ettik. Şekilde verilen servikal rezorpsiyon düzeyi Haidersey sınıflamasına göre hangi kategoride yer alır? Hadi bakalım bir hatırlayalım. Arkadaşlar sınıf birim nasıldı? Daha minik değil mi? Dentin yüzeyinde çok hafif. Sınıf 2 biraz daha pulpaya yaklaşıyorum. Sınıf 3 nasıldı? Yine arkadaşlar pulpaya yakınım ama bir şey daha var burada. Bir şey daha eklendi. Ben orta üçlüye doğru artık geliyorum değil mi? Kökün orta üçlüsüne doğru geliyorum. Sınıf 4'te peki iyice abartıyorum. Kökün orta üçlüsünde de kalmıyorum. Artık apikale doğru, kökün apikaline doğru geliyorsam bu da sınıf 4'tü. Şimdi buna bana ne sormuş? Bakıyorum arkadaşlar, bana orta üçlüde olan bir şey sormuş. O zaman benim cevabım ne oldu? Sınıf 3 oldu. B şıkkı geçtim. Eksternal kök rezorpsiyon tipleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakın, yüzey rezorpsiyonda tedavi gerekli değildi. Evet arkadaşlar, bu çok minimal bir şey değil mi? Bunda tedavi yapmıyorduk. Servikalde ve dentini çok hafif düzeyde etkilemiş küçük rezorpsiyonlar. Servikalde ve dentini. Çok hafif düzeyde. Tamam. Herhangi bir tedavi yapılmadan takip edilmelidir. Bunu bir bilemedim. Bu bir dursun. İnflamatuar kök rezorpsiyonda vitalite testine yanıt alınmaz. Arkadaşlar ne dedik az önce? Bunda dişim devitaldi değil mi? O zaman bu doğru söylüyor. Yaralanmanın şiddeti eksternal rezorpsiyon tipini belirlemede etkilidir. Tabii ki arkadaşlar periodontal dokularımı ilgilendiriyor olay zaten. Tabii ki etkili. İnflamatuar kök rezorpsiyonu genelde asemptomatik. İkisinin de asemptomatik olduğunu az önce söyledim. Şimdi cevap çıktı ortaya ama nasıl çıktı bilerek yapmamız lazım soruyor. Şimdi diyebilirsiniz mantıklı geliyor olabilir. Burada şöyle bir olay var. Arkadaşlar bizim bu yüzey rezorpsiyonu bekle ve gör yaklaşımımız, tedavi gerekli olmayan yaklaşım çok minimal düzeyde ve sement yüzeyinde sınırlı kalıyor zaten. Ama burada sementi de geçmiş birazcık, dentin de biraz olsun etkilemiş. Burada öyle bir şey yok. Yani burada benim bir tedavi yapmam gerekiyor değil mi? Asitleme ve restorasyonla bir tedavi yapmam gerekiyor. O yüzden bu yanlıştır. Bunu birbirine karıştırmayınız lütfen. B şıkkı dedim.